Aylar önce geldik, gene burada oturduk. Aynı yerde o.
Zaten biz şimdi yere çektik. Satacağım ben burayı.
Neresi satılık?
İşte burası. Benim burası satılık.
Nereden nereye?
1300 metrekare. Bak kardeşim. Buradan direkt karşıya cevize gidiyor. Ceviz bu yerin içinde kalıyor. Ta ileride bak.
Hı hı.
Orada bir demir duvar var ya, oraya kadar mı?
Heh, tamam oraya gidiyor. Orası yol zaten.
Orası yok. Hı hı.
Orası yol.
Kaç dönüm burası?
1300 senin tapusunu getirecek.
1300. Bura değil mi sınırı? Yani
Evet.
Yani şöyle kare bir şey
böyle
Evet.
bu.
ev yapma, bilmem ne, suyu, elektriği
Kardeşim işte su, elektrik hepsi dibinde.
bağlı mı şu anda?
Hayır. Onu kendin bağlatacaksın.
Heh.
Ama bağlaşabiliyor muyuz?
Tabii tabii tabii. Şebeke suyu şu an bağlanıyor.
Peki ne olarak geçiyor tapuda burası? Bahçe mi, arsa mı?
Bahçe olarak geçiyor. Bahçe olarak.
Ev yapabilir miyiz?
Yapabilirsin, yapabilirsin.
Ne olarak geçiyor? Alankıyı, ha, koca tarla. Ha yok, mevki bu.
300 istiyorum ben.
300 istiyorsunuz.
Evet.
Yol kıyısı burası.
Ha.
Çünkü hem buradan yol var mesela, hem ana yol.
Biraz yol kıyıları biraz böyle pahalı oluyor.
Evet. Sizin telefonlar çekiyor, bizimkiler çekmiyor burada.
Şey Turkcell, sadece Turkcell.
Türk. Bu araziyi beğenip de almak isteyen kime başvursun? Alankıyı'ya gelsin.
Evet. Dayıbaşı Hayrettin dedim zaten herkes tanır.
Dayıbaşı Hayrettin'e gelip bulacak. Tamam.
Evet.
Burası bir restoran.
Evet.
Pandemi dolayısıyla şimdi kapalı duruyor ama normalde
Evet.
Evet.
Restoran.
buraya gelip mangalımızı yapabiliyoruz.
Evet, tabii ki de.
Evet, evet.
Tabii ki de.
Kendiniz de yapabiliyorsunuz.
Siz neler veriyorsunuz?
Biz de yakabiliyoruz.
Biz burada kavurmanızı veriyoruz. Balık.
Evet.
Göveç isterseniz oğlak göveci yapıyoruz.
Oo.
Dana güveci, oğlak güveci.
Evet. Dana göveci, oğlak göveci. Sizin isteğinize bağlı olarak arayıp bir gün önceden haber de verebilirsiniz.
Her şeyi yapıyoruz.
Çardak kiralıyoruz.
Çardaklarımız var. Çardaklarımızı kiralıyoruz.
Peki o kiralama günlük mü oluyor, saatlik mi?
Yok yok, oturduğun kadar yani.
Günlük.
Oturduğun kadar.
Oturduğun kadar bir ücret ödüyorsun. Herhangi bir biz ona göre bir fiyat belirliyoruz. Ona göre bir ücret ödüyorsunuz. İsterseniz mangalınızı buradan verebiliyoruz. İsterseniz kendi pişir, kendi ye yöntemiyle kendiniz getirip kendiniz pişirip yiyebiliyorsunuz. Sadece biz o zaman size mangallarımızı kiralayabiliyoruz.
Yani sabahtan geleceksin.
Tabii ki de.
Kahvaltıyı da burada yapacaksın.
Tabii ki de.
Sabahleyin geleceksin, kahvaltını yapacaksın.
Heh.
Ondan sonra çardaklara bir uzanacaksın, bir yatacaksın, uykuyu çekeceksin.
Bir uyku. Sonra çık yürüyüş yap. Sonra gel akşam yemeğini ye, dön git.
Ha. Evet. Evet işte öyle.
Özellikle İzmir'in sıcağında.
Çok güzel.
Yani.
Şu
Ben çünkü çok sıcak bir günde gelmiştim bir önceki gelişimde. Buraya bir çıktım. Oh dedim ya. Yani gitmeyelim biz buradan. Yok.
900 ile 1000 arası bir rakımı var şu an buranın.
900. Aha, tamam.
Alankıyı Restoran buranın adı. Yani şimdi restoran adını duyunca insan bu kadar doğal olabileceğini canlandırmıyor. Yani doğallıkla o restoran sözcüğü yan yana çok olmuyor ama İşte sabah geleceksin diyorum ya, şurada kahvaltını yapacaksın. Sonra tabii minderler falan vardır değil mi?
Tabii ki de, tabii ki de. Tabii ki de.
İşte şunun altında.
Çok beğendik.
İşte ben burayı seçtim.
Biz bir gün önceden burayı ayır deriz bize.
Olur, olur. Buraya birkaç daha çardaklar yapılacak. Piknik masaları konacak şimdi. Ağaçları falan hazır bekliyor, işlenecek artık.
Yazında, kışında gelebileceğiniz bir yer. Kışın alın, alın kestanenizi demeyeceğim çünkü burası kestane cenneti bir yer. Gelin burada hemen sobanın başında kestaneler. Haydi yolcu yolunda gerek.
Lütfen iyi kokpitlik yapalım.
Şimdi Alankıyı'da bir yere bakacağız. Telefonla görüştük. Sahibiyle bağlantı kurduk. Bizi şimdi Alankıyı'da bekliyor. İstikamet Alankıyı. Şu anda Bayındır'ın içindeyiz. Hangi giriştendi? Bayındır doğudan giriş yaptık. Sanayinin içinden geçtik. Ve tabela şu anda bize yukarıya yönlendirdi. Daha doğru dümdüz çıkıyoruz artık. Yani kaç, 11 kilometre mi yol var?
12.
Ama kıvrım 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 gideceğimiz bir yol. Korkma, sana bir şey yapmayacağız. Yardımcı olacağız sadece. Yolun ortasında durma. Gel. Heh. Hoppa. Haydi güle güle. <laughs> Gidişe bak. Ay ya yavrum. Korktu sanki.
Olsun.
İyi.
Ölmedi ya.
Duruyorsun.
Burada oturmuyoruz, buralıyız. Kapat, koş koş. Ne yapalım?
Heh. Dere var, dere akıyor. Biz buradan yer bakıyoruz da.
Güzel burası.
Kışın kar yağıyor değil mi buraya?
Evet.
Yol kapanıyor mu?
Çıkılmıyor değil mi?
Kapanmıyor, açıyorlar.
Hı.
Belediye açıyor.
Rüzgar.
Tamam canım, sağ olasın. Gelir herhalde.
Bu 15 sene, 14 sene oluyor burada oturmuyoruz. Bu
Hı hı.
He.
yolu yaptılar. Doldurmuşlar çok. Biz yoktuk. Hastalarla uğraşıyorduk. Şimdi bunu keseceğiz. Buradan yukarı kaldıracağız. Yani mecburen de dikkat edin kafanızı vurun. Tabii oturulmadı mı böyle oluyor işte. Böyle oturulmadı bilmem ne.
Evet.
Bu avlusu.
Evet.
Şöyle. İstersen içeri bakalım, ondan sonra içeri girelim.
Evet, evet. Bahçeye bakalım.
Bu avlusu yani evin avlusu. Güzel tuvaletler. Zamanında yaptık hepsini ama oturamadık.
Bu avlu kısmı, şurası çardak böyle.
Orası çardak.
Hı hı.
Ben şöyle yapacaktım. Oraya da batar kat bir tane oda yapacaktım. Tuğlalarını da getirdim.
Evet.
Şuraya yıkacaktım. Şuraya kadar bu duvarın üstüne buraya bir şey yapacaktım.
Teras gibi.
Ha, yani balkon gibi. Hem kahvaltı yapmak için hem dışarıda oturmak için. Oradan da bir demir merdiven oraya çıkaracaktım. Tabii korkuluk koyacaktım. Oraya bir oda yapacaktım. Çatıyı yaptıktan sonra ama nasip olmadı işte. Öyle kaldı.
Sizin bir de tarla evi var değil mi? Hem o var hem bura var.
Bahçedeyim, karşı taraftayım böyle ana yolun kenarında.
Ay bak burada da kaplumbağa.
Ne var? Kapılar. Şimdi tabii ot oldu.
Heh, bak bir kapıyla.
Bu hudutumuz bizim şu ağaç var ya.
Bak gel.
Şu ağaca kadar yani tam belli değil de tapuyu ölçtürdüğümüz zaman alt tarafı biraderin, bu tarafı benim.
Nerede sınırı?
Evet, sınırımız buralarda bir yerde olacak.
Şöyle mi?
Şu eriği ben, kebap eriği bu.
Hı hı.
Ben ektiydim. Buraya kiraz ektiydim. Kuru tabii insan.
Yani şöyle gibi, öyle mi?
Ha, şöyle tahmin ediyorum.
Şu taraftan. Hı hı. Ölçtürürsünüz de.
Bizimkileri Ha, burası bodrum. Penceresi var, kapısı var. Çünkü yarısı dolgu.
He.
Evin yarısı dolgu.
Aha.
Yarısı dam mı?
Yarısı da işte tam bütün duruyor.
Aha.
Burada hani düşündük bir mutfak yapalım buraya. Oradan kapısını da açalım. Mesela müsait yeri var. Kiraya vermek için. Hudut oradan geliyor bak. O naylonun olduğu yerlere bir yerde. O kirazı ben ektim.
Hı hı.
O kiraz var.
Orası da size ait. Şu tel var zaten herhalde.
O kiraz bizim. Efendim öbür tarafta armut var.
Şu kiraz buranın içinde mi kalıyor?
Şurada armut var. Evet. Ben ektim onu. O bizim için, bizim.
Yani buranın...
Sonradan aldım ben bu yeri de.
Evet.
Evlendikten sonra bu evi yaptım ben. Taş duvar baksana kale gibi.
Şu köşedeki ne?
Burada da o kümes yaptım. Tavuk bak yapıyordum.
Kırmızı.
Kümes yaptım. Şu tuvalet.
Şu.
Heh.
Vay.
Dışarıda tuvalet olsun dedim.
Evet.
Dışarıda da tuvalet yaptık.
Hı hı.
Öyle şimdi burası bu.
Şurası bir şey değil değil mi?
Bu şey
Kuyu gibi.
Tuvaletin çukuru herhalde.
ağacı. Ihlamur ağacı bu.
Ha.
Daha yeni açacak.
Heh. Abi burası tuvaletin çukuru mu?
Hato setif çukuru. Yok.
Bu şeyde köyde kanalizasyon yok mu?
Yok daha.
He.
Ondan sonra olacak herhalde.
Peki bunu nasıl temizletiyorsunuz?
Yok, temizlemeye gerek yok. Onu ben kuru duvarla derin yaptım.
Çekiyor. Ha.
Anladın mı? Su çekiliyor zaten. Toprak çekiyor suları yani.
Hı hı.
Evet. Bu bahçenin şimdi sınırın...
Olmaz. Sınırı bak o duvar var ya, eski duvar var.
Ha.
Hı hı, orası.
Oradan başlıyor böyle burada.
Yani bu ev dışarıda kalıyor.
O babamın o tarafta.
Hı hı.
Evet.
Ya o bak şuradan tel var zaten.
Mirasçıların yani benim de var mesela.
Bak teli gördün mü?
Ha, teli gözüm tamam.
Ha.
Tel var. Telle iniyor bak oraya
Şimdi gördüm.
Telle iniyor.
kadar.
Şu
Ha.
Evet, orada bir genişliyor.
naylondan.
Ya şu ağaçlar bizim. Ben gene sonra da mesela yardımcı olurum.
Ben öyle gideyim.
Bilmediğim yerde armut var, kiraz var, işte ceviz var, bardacık eriği var.
Heh.
Tabii tabii.
Adagüne köyünden.
Adam gene
Heh. Sınır abi herhalde burası mı?
Hemen hemen
Sınır bak abicim. Ben öyle tahmin ediyorum. Şimdi bu tarla aynı böyle dört köşe bizim yukarıdan.
bir şekil değil, değil mi?
Hı hı.
İple ölçecektin, yarayı bulacaktın. Yani şuralarda bir yerde olması lazım. Onun duvarından buraya kadar, benim duvardan, yol duvarından buraya kadar.
Bunlar zaten bak şunlar kullandığına göre
Evet.
Yani şuralarda bir yerde olur
kabaca şöyle bir şey.
Evet.
sınır yani.
Anladım.
Ölçüldüğü zaman meydana çıkar veyahut da kendimiz de ölçer, şey yaparız.
Hı hı. Peki abi bu arkadaki yol mu şurası?
Alttaki yol.
Şu orta. Hayır, şundan sordum.
Yok yok yok, değil değil. Burası aynı bunun gibi arsa.
Mesela ben burayı sürdürmek istedim.
Ha.
Traktör nereden girecek buraya?
Buradan girer traktör, kapı açarsınız, o duvar yukarıdan yıkılırsa bu aradan aşağı iner.
Ha.
Araba da iner, traktör de iner.
Anladım.
Sürdürmeyeceğim bunu. Şimdi zaman değişti. Traktör girmeye burada zaten çalışamaz.
Yani doğru.
Ağaç var, şey var, el çapaları var.
Çapa makineleri var. Doğru.
Makine.
Makineyle çapalat. Hadi.
Burada şimdi kiraz ağacı var, ıhlamur var.
Nereden geldi bu?
Şu ıhlamur.
Ha? Ihlamur var, ceviz var, armut var, bardacık eriği, kebap eriği var.
Tamam tamam.
Orada bir papaz eriği var kapının olduğu yerde.
Evet.
Orada armutlar var.
Bu meyve olarak bunlar yani.
Evet.
Daha iyi görüyorum ben de bunu ya.
<laughs> Ya kuzumsun ya.
Hadi. Git hadi. Çabuk. Hadi.
Tamam tamam, otur otur be. Sebze falan gibi şeyler ekiyor muydunuz?
Ekiliyor tabii de şimdi ekmedik çok seneden beri. Birader burada ekiyordu. O da şimdi başka çok ekiyor o birader.
Hı hı, olsun.
Hale götürüyor, pazarlara gidiyor.
Bura depo gibi kullanıyoruz dedim.
Depo, evet. Depo burası.
Evet.
Bu bütün evin altı değil. Evin altının yarısı.
Yarısı depo, yarısı da dolgu.
Yarısı dolma. Bu Nur bizim köydeki ev gibi bahçe var, harım var.
Hı hı.
Burası harım kısmı.
Bu çekirdeksiz asma. Tabii bakımsızdan bu kadar oldu. Bu da kadın parmak razıkı.
Evet.
Oo, güzeldir o.
Çok güzel o, çok güzel o.
Oo, o çok güzel olur.
Geçen sene 3-4 salkım vardı. Bak bu sene gene salkım var. Kopardık, yedik.
Bu taraftan peki abi hangi sınır?
Hı?
Gene bu ağaçlar.
Bak orada gene şey varmış.
Tel var mı?
Orada da tel var.
Hmm.
Hı.
Şunda kümes gibi bir şey mi yapmışsınız?
Odunluk.
Odunluk yapmışsınız.
Odunluk yaptık. Ben orman içinde çalıştım burada çok. Bir 18 sene iş aldım, ormandan işçi çalıştırdım.
Aha.
Onun için burada odunluk yaptık.
Bak şurada.
Bak burada tel var.
Ha, evet.
Yukarıda benim duvar var.
Bir şey
Hı hı.
O tel çekti benim duvara kadar.
yapmıyor ama fazla böyle yalacak.
Buradan aşağı böyle gidiyor yani tel.
Tamam. Gidiyor.
Bu ceviz bizim.
Evet.
Avluda var bir tane, orada var bir tane. Bunlar bardacık eriği.
Kışın soğuk oluyor tabii buralar. Kar yağıyor.
Geldim mi soba yakmam lazım.
Yolu kapanıyor mu hiç? Yolun?
Yok, ben kredi açıyorum. Bu ayva.
Valla.
Burada çeşmemiz var.
Benim hanım da çok şey yani, kendi aslı zaten.
Orada çeşme olması.
Bayındır'ın göbeğinde büyüdü. Mekke Medine'de 4,5 ay kaldı.
Hı hı.
Ben onun için burada hep beraber kendi çizdi bu evin planını o. Oturma odası burası.
Şömine.
Yalnız şuradan su girmiş. Şuraya kadar çürümüş yani altı.
Ha.
Şimdi buraya kadar sökülecek zaten, buradan ek onlar.
Hı hı.
Buraya tahta alıp gelecektim 2 demet. Düşecektim, elim yetişemedik yani.
Evet.
Biz de yaşlıyız. Artık gençlik kalmadı.
Yok maşallah. <laughs> Maşallah.
80'de çalışıyorum ben.
Ay maşallah.
Ondan sonra sırayla.
Annenizle babanız mıydı?
Kayınpeder, kayınvalide, kayınbirader.
Kayınpeder, kayınvalide.
Kayınpeder de benim, benden kardeş çocuklarıydık. Annelerimiz kardeşti.
Çocukluğumuzdaki evler gibi hep öyle ya. Bütün odalar salona açılır.
Burası da yatak odasıydı.
Hı hı. Yüklüğü var.
Bura yola mı bakıyor?
Arada yol var, onu da göstereceğim.
Arada şey var.
Duvar var, arada geçiliyor, kapı var burada.
Ha.
O arka tarafa geçmek için.
Evet.
Ya perde çektiydik biz.
Hı hı.
Bütün perde var. Altına şeyleri, ağrıları koyuyorduk. Üstüne işte bunlar. Burada elbiseleri asıyorduk.
Dünya böyle işte.
Dünya öyle işte.
Dünya böyle, vallahi öyle.
Geldik gidiyoruz işte. Banyo, tuvalet.
Evet.
Ha.
Banyomuz burada ama tabii altı beton, mozaik, bilmem ne yani.
Evet. Eski tarz.
Şofben var cereyanlı.
İstersen gir.
Köy evi dedim mi böyle olur zaten.
Öyle.
Şu karşısı.
Burada eski tuvalet.
Eski eski tuvalet.
Ha, tamam. Abi buraya kaç istiyorsun?
Karşılara falan görünüyordu. Hı?
Buraya kaç istiyorsun?
Çok mu?
Kaç
Bak.
Ha, şeyde yazılı ya.
lira? Nur, banyo tuvaleti de çek.
Evet.
Ya her yeri çek.
Çünkü o gelip bakamıyor ya çalıştığı için.
Evet, tabii tabii. Pencereler değişecek, onu
Evet.
Hı hı.
garanti değişmesi lazım yani.
Manzara bu. Banyo, tuvalet elden geçecek. Banyo bu şekilde.
Yani burası kesin.
Tabii tabii.
Hı hı.
Yabancı değil.
Tamam hadi.
Nasıl olsa geliyor evi temizliyor, o bakıyor.
Abi daha fazla meşgul etmeyelim.
Evet, meşgul etmeyin.
Ha, pencere.
Ha, ara.
Evet. Arkadan pencere buraya bakıyor. Buradan da bahçeye çıkılan bir kapı var.
Geç bakayım. Tuvalet dedi ama tuvalet kapalı herhalde mi?
Buradan bahçeye çıkıyorsun. Burada da bir bahçe tuvaleti düşünülmüş ki bence çok gerekli bir şey bu bahçe tuvaleti.
Şurası kümesmiş.
Evet, burayı kümes olarak yapmış. Bahçe buradan da çıkılabiliyor. Oradan da şeyi çok sevdim.
Ha, şuraya sebzelik yapabilir.
Yani bahçe ile ev alanını, yani ekim dikim yapılan alanı hem bir arada hem bir kapıyla ayırmışlar.
Hı hı.
Şimdi yapraklanmadan bu ağaçları gelseydiniz komple görünüyordu. Papaz eriği o. Geçen sene çok vardı. Bu sene eriklerde yok hiç. Kış geç oldu. Çok soğuklar oldu. Bu papaz eriği.
Evet, hiç yok hem de.
Geçen sene yüklüydü böyle. Bu sene hiç ne kebapta var ne onlarda var.
Hayret.
Sokak çeşmeleri. Bu yıkılacak yani bizim yerde kuruldu.
Heh.
O sokak çeşmelerini kaldırdılar ya eskiden.
Ha.
Ya niye kaldırıyorlar halbuki var ya.
Ne bileyim ki ya bir köpekler su bulamıyor yani.
Ha, değil mi?
Evet bak demek ki yazık.
Hay hayvanlar
Eskiden çarşıya giderdik,
Dolandı.
susuz kalıyor.
dönüşte
Bayındır'da da kalmadı sokak çeşme.
şehrin içinde bile dayardık ağzımızı, su içerdik.
Hayvanlar susuz kalıyor yani. Hay. Beğendiniz mi? Onu söylesin.
Ben beğendim. Ben beğendim.
Valla çok memnun olursunuz.
Ben yani neden beğendim biliyor musun?
Yani malım diye övünmüyorum yani.
O ablanın yaparkenki emekleri gözünde canlı.
Evet.
Duygu insanı etkiliyor.
Evet.
Ya yoksa diyorum ya, bir baraka bile olsa ben burada kalırım. Alankıyı'ya daha önce de gelmiştim. Yine çok beğenmiştim. Ama bu mevsimde bayıldım.
Çünkü aşağıda birkaç yer daha baktık ve çok sıcaktı. Güneş beynimize geçmişti. Buraya geldik. Öğle sıcağında bile hava püfür püfür ve doğa o kadar güzel ki dağ taş yemyeşil. Renkler, renkler, renkler. Her bir tarafta yeşilin ayrı bir tonu. Ceviz ağaçları, kiraz ağaçları çok yaygın burada. Güllerin güzelliğine bak ya. Şu kırmızının tonları, bak güller, gelincikler, bembeyaz güller. Ne kadar güzel bir yer değil mi Alankıyı?
Ay bak kertenkele. Kuyruk kaldı.
Kuyruğu var orada, bak bak.
Güzel.
Ne diyorsun Nilüfer?
Çok beğendim.
Çok beğendim.
Gerçekten çok beğendim.
Çok güzel.
Nur, hep senin için böyle bir şey hayal ediyordum.
Baksana kız ya.
Yani hani ev bahçesi hemen hani harım arkasında.
Değil mi? Evet.
Manzaraya bakar mısın manzara? Muhteşem, sen dağlara bakıyorsun, sonsuzluk çok güzel.
Bir tek yolunu iyi düşün.
Sen 5 günde zor gidersin oğlanlar bir gün.
Evet. Ve buranın ekim dikim mevsimi daha yeni başlıyor.
Burası.
Evet, yayla ya.
Evet.
Bu gerçek gül.
Ya.
Koklamanız lazım.
Kokuyor mu? Ay inanmıyorum. Daha yaklaşmadan kokusunu aldım.
Hadi ya.
Daha yaklaşmadan kokusu geldi. Ya ay tam reçellik ha.
Şunu koklamalısın.
Geç.
Baksana burada çok güzel. Hem de bu ne ağacı?
Ay bu evi de bırakıp gitmişler. Yani oturan yok.
Ya evin manzarasına
Aa!
evin manzarasına bakar mısın?
Şurayı masanı buraya kur. Çayını demle.
Şöyle bir manzarada yaşadığını düşün. Yaşlanır mısın? Yaşlanmazsın. Allah Allah. Evin çatısı çok ilginç ha. Kayrak taşlar konmuş üst üste.
Doyamıyorsun ya.
Vallahi maskeyi çıkaralım çünkü
Maskenizi çıkarabilirsiniz.
Evet, evet ormandayız.
ormandayız. Yani hem ormandayız hem bir köydeyiz aslında. Hii, gene güller. Ya bu güllerin rengi nedir böyle? Kirazlara baksana Nilüfer. Mavi ne kadar yakışıyor değil mi köye? Mavi beyaz çok yakışıyor.
Bir ev kolay aranmıyor Nur Hanım. Bir bahçe.
Ay var ya, ayağım çıkıyor artık dışarı.
İşte ayakkabılar gidiyor.
Evet, ayakkabı parçalandı.
Artık demek ki bulduk.
Aa gerçekten ha.
Tabii. Bence de at onu. <laughs>
Vallahi bak. Bak kaplumbağa ev derler. Yol boyunca bir yavru kaplumbağayı yolun ortasından aldık. İki eve girerken kapının tam eşiğindeydi.
Üçüncü de ayakkabı.
Ayakkabım da parçalandı.
Üçüncü gösterge.
Çok güzel köyüne yer bakıyoruz.
Bak kışın Sibirya gibi.
Ya. <laughs>
Kar mı oluyor çok?
Ha, pek olmuyor eskisi gibi de.
Ha, çok soğuk.
Soğuk oluyor.
Eskiden 1 metre kadar oluyordu yani.
Hangi aydan itibaren böyle çok soğuk oluyor?
Bir sayacaksın orada.
Ha.
90 gün. Sayaçları patlıyor. <laughs> Şeyler oluyor. O bir keskin bir soğuk oluyor.
Ha.
İlk girişte, çıkışta bile.
Allah Allah.
Böyle bakıyorsun güneş hava açık. Böyle ahı dökülüyor havadan.